Biraz önce dans dersinden çıktıktan sonra Moda'dan geçtim. Oralar Kadıköy ve Moda tarafları o kadar güzel olmuş ki, o kadar tatlı kafeler, antikacılar, böyle küçük butik mağazalar falan açılmış. Gidin. Hatta tam olarak neresi biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size yerini söyleyeyim. Cafer Ağa Mahallesi var. Orada vintage mağazalar falan var küçük küçük. Mutlaka gidin. Ben de alacağım Anıl'ı götüreceğim vallahi. Çok şeker yerler açılmış. Bu ara en sevdiğim şarkı bu. Açıyorum sesini. Arkadaşlar biraz önce Anıl dedi ki çok uykumuz geldi dedi. Biraz daha canlandırıcı müzikler koyabilir misiniz dedi. Yani burası bir restoran.
Aşkım mayonez uzatır mısın? Bir tane daha kola. Yes. Ver. Bir kola istemiyorum. İstiyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Ne oldu, yakalandın mı?
Bir çay var mı? Açık olsun. Hesap ödemeye gidiyorum ben. Bundan sonraki yerimiz burası. Dans edelim mi? Ha? Güzel kız. Ayak hareketlerini görüyor musun?
Geliyor, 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 geliyor bak.
Hisset, hisset.
Hisset.
Bum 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 bum. Yüksel, yüksel, yüksel.
Doğukan Mehletoğlu ile sahur sohbetleri. Ve bu masayı Doğukan hazırladı. Ama diyet kapımda <laughs> destek oldu bizim sahurumuza. Diyetimizi Ramazan'da düzgün yapamadık. Ama yapacağız.